Zaten domates hasadı değil bunlar da. Bu Antalya tarafından fide zamanında, torf zamanından yetişiyor zaten. Çimlenmeye başladığı zaman, yani şu boya geldiği zaman dikim zamanına karşıdan alacak olan müşteriye geliyor. Üreticiye. Üreticiye gelir, burada salatalığı hemen diker, arkasından can suyunu verir. Ama salatalık gerçekten su isteyen bir şey. Salatalık suyunu geç verirsen <clears throat> çoğu hastalığa neden olabilir. Bu silo cinsi silo salatalık. Bunu zaten gün aşırı toplanması lazım. Biraz büyüdüğü zaman satışı zor olur bunu. Yani salatalığın ilk bu boya gelinceye kadar zaten alt maçlardaki ilk tutan çiçekleri alıyoruz. Hani yere değmemesi için, yere toprağa değdiği zaman salatalık beyazlar. Beyazladığı için satışı zor olur. 15 gün en fazla, bilemedi 20 gün sonra zaten salatalık toplamaya başlarsın. İleride zaten şu şekil, yani salatalık bu durumda olması lazım. Şu an fiyatlar burada 1.60 1.80 civarı gibi. Ama ileride düşer mi düşmez mi bilmiyoruz. Ama şu anda piyasa iyi. Olur, salatalık olur ama işte bizim burada dikimler biraz geç oluyor. Hani bizim burası soğuk olduğu için bizim burası yayla. Yayla dediğin yer soğuk olur. Bizim burada en geç Mayıs aylarında dikim başlar zaten. Ağustos, Eylül gibi de şey yapmaya, hafif verimi azalmaya başlayabilir.
Bir şey de yok sesin.
Sabah 7'de başlayız. 11'de çıkıyoruz. Salatalığın kafaları sarkmasın diye dolayız. Çünkü kırılıyor. Kırılmaması için dolama yapıyoruz. İşte küçük almaya bakıyoruz. Gelişmişini alıyoruz. Ağacı saçmamaya bakıyoruz.